Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size Kızılcık Şerbeti'nin 9 Şubat'ta 20.00'da ekrana gelecek olan fragmanı yayınlandı birkaç saniye bundan önce. İşte o görüntüleri görüyorsunuz arkadaşlar. Görüntülere bakınca artık dizide neler olacağını anlamış olacağız. Şu görüntülerde Kıvılcım ve Ömer yakınlaşması oluyor. Evet ve Alev biliyorsunuz Pembe Hanım'la karşılaşıyor. Konuşmaları ne olduğunu bir 9 Şubat'ta öğrenmiş olacağız. Evet, görüyorsunuz Kıvılcım Ömer yakınlaşması ve Nursema. Nursema artık kocasının hapishaneden görüşüne gelmiş. Görüntüleri görüyorsunuz.